2 ila 4 sigara diye, 5 sigara diye tarif edilen, yani ben az sigara içiyorum, sosyal içiciyim gibi tarif edilen dozlarda bile sigara içmeyen insanlara göre %50 kalp problemlerinde artış, %60 da ölüm riskinde artış tespit edilmiş.
Siz hayatınız boyunca hiç sigara içmediniz.
Ben hayatım boyunca bir tane bile sigara içmedim, evet. Sigaranın bağımlılık yapma olasılığı çok yüksek. Yani beyindeki ödül mekanizması, dopamin, endorfin mekanizmasını tetikleyerek çalışıyor. Bunu bırakırken yerine başka sağlıklı bir hobi konulabilir. Mesela spor yapan insanlarda da aynı mekanizmanın tetiklendiğini biliyoruz.
Habertürk.com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Bugün güncel bir araştırmayı masaya yatırıyoruz. Günde sadece 2 tane sigara erken ölüm riskini %60 oranında artırıyor. Bu konuyu kalp ve damar cerrahı doçent doktor Macit Bitargil ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Demet Hanım.
Hocam çok aslında çarpıcı bir araştırma bu. Johns Hopkins Üniversitesi böyle bir araştırmaya ışık tutuyor. Erken ölüm riskinin %60 artması ne anlama geliyor? İnsanlar sigarayı bırakmak yerine sigarayı azalttım diyor. Bu onlar için kötü bir haber mi?
Şimdi bu çalışma çok güncel bir çalışma ve yaklaşık 300 bin kişi 20 yıl boyunca takip edilmiş. Dolayısıyla buradaki veri çok önemli bir bilimsel gerçeği ortaya koyuyor. Yani sigarayı azalttım demek bizi korumuyor. Sigara içen insanlar az bile içse yaklaşık %50 oranında kalp krizi geçirme riski artıyor, %60 oranında da ölüm riski artıyor.
Şimdi bir sosyal içicilik kavramı var. Aslında bu biraz daha olumsuz olan bu tabloyu romantize ediyor gibi görünüyor. O kişiler için biraz şaşırtıcı bir çalışma aslında.
Şimdi tabii ki insanlar, sigara içen insanları anlamaya çalışıyorum ve anlıyorum da. Sigara beyin üzerinde endorfin ve dopamin hormonlarını tetikleyerek bir bağımlılık, bir keyif hissi yaratıyor insanlarda. Tabii bu bağımlılıklarla mücadele ve bunların tedavi süreçleri çok kolay değil. Ve insanlar da bir şekilde kısa yoldan bundan fayda sağlamaya çalışıyorlar kendilerine. O yüzden sempatik olarak ben 2 dal sigara içiyorum, 3 dal sigara içiyorum diyenler oluyor. Fakat burada bir dal sigaranın bile ömrünüzden 20 dakika kısaltacağını, bir paket sigaranın da ömrünüzden neredeyse 7 saat kısaltacağını bilmemizde fayda var. Yani sigara içen insanların ömrü içmeyen insanlara göre neredeyse 10 yıl daha kısa oluyor.
Sigaranın olumsuz etkileri ve tüm organları etkilediği yıllardır konuşulan bir gerçek. Peki günde 1, 2 ya da 5 sigara içen kişilerin kalbi bu durumdan nasıl etkileniyor? Vücuduna ne tür tahribatlar meydana geliyor?
Şimdi vücutta temel mekanizma ve her şeyin temeli hücrelerimiz.
Hücrelerimizin oksijene ihtiyacı var. Oksijen geldiği zaman hücre enerji üretebilir ve bütün görevlerini yerine getirebilir. Sigara dumanı veya sigara içen insanlarda biz nefes aldığımızda bir kere oksijenle beraber karbon monoksit ve içerisinde 5000 değişik vücuda zarar verebilme potansiyeli yüksek kimyasal madde olan zehirli bir gaz soluyoruz. Dolayısıyla biz zehirli gazı hücrelerimize sunuyoruz. Bir kere birinci hasar burada başlıyor. Yani nefes açlığı, oksijenin yetmemesi, akciğer hasarı gibi birinci temel mekanizma buradan başlıyor. Nefes aldığımızda nefes yollarında silya dediğimiz nefes almamızı kolaylaştıran, nefes yollarını temizleyen mekanizmayı bir kere bozuyor sigara. Bu bozulduğu zaman zamanla oralarda enfeksiyon oluyor. Akciğerde sıkıntılar oluyor. Akciğer nedir? Oksijen depomuz, hava depomuz. Yani hava alamadığımız zaman zaten en baştaki problem bu. Kalp damar cerrahisi, kardiyovasküler sistem yani kalp ve damar sistemi üzerinden düşündüğümüzde ise buradaki en temel konu bir kere ana damarların, bütün damarların en en önemli tabakalarından bir tanesi intima dediğimiz tabaka. Damarlarda intima, media ve adventitia denilen 3 tane tabaka var. Bu 3 tabakadan intima dediğimiz tabaka endotel tabakasıdır ve damardaki akışkanlıkla ilgili çok değerli görevleri vardır. Nitrik oksit salınımı, oradaki pıhtılaşma mekanizmasının gereksiz yere tetiklenmemesi ve pıhtı oluşmaması için çok değerli görevi vardır. Yani bir trafik akan bir caddedeki trafik polisin görevleri gibi düşünebilirsiniz. Biz bu sigaradan bir soluk aldığımızda bu duman bir kere gidip bu hücrelere zarar veriyor. Bu hücreler zarar gördüğü anda bu hücrelerin görev mekanizması bozulmaya başlıyor. O zaman ne oluyor? Kanın pürüzsüz ve akışkan mekanizması bozulmuş oluyor. O zaman ne oluyor? Pıhtılaşmalar tetikleniyor. Orada bu değerli hücreler zarar görünce plaklar oluşuyor. Bu plaklar zamanla daralmalara neden oluyor. Eğer kalp damarlarının içerisinde ise bu daralmalar zamanla kalp krizine neden oluyor. Eğer şah damarlarında ise bu mekanizma, şah damarlarındaki daralmalardan beyne pıhtı atıp felç kalma riskini doğuruyor. Böbrek damarlarındaysa böbrekler zarar görüyor. Bacak damarlarındaysa bacak damarlarındaki tıkanıklık sonucu yol yürürken bacaklarda ağrı başlıyor ya da yol yürüyememe gibi sıkıntılarla karşılaşıyor insanlar. Bunlar sadece vücudun her yerinin damarlarla kaplı olduğunu ve bu değerli hücrelere zarar verdiğimiz zaman gelişen sonuçlar.
Aynı şekilde yapılan o nikotin bombardımanı, sigara dumanı ile beraber biz nikotin alıyoruz. Nikotin damarları daraltma özelliğine sahip bir madde. Daralan yerde de pıhtılaşma mekanizması zaten artış gösterir. Aynı zamanda da kalp daha daralmış damarlara karşı çalışmak durumunda kalır. Tansiyon yükselir ve kalbin iş yükü artar. Bu da zaten başlı başına kalp krizini tetikleyen, pıhtı atmasını tetikleyen mekanizmayı başlatan mekanizmaların başıdır. Dolayısıyla sırf zaten bu mekanizmalarla sigaranın bize ne kadar zarar verdiğini anlayabiliriz. Ayrıca sigara DNA mekanizmasını bozuyor. DNA tamir mekanizmasını bozuyor. Yani her şeyin özü ve kökü DNA'da başlar. DNA'ya bile hasar veriyor sigara. Değerli kolesterol ve kötü kolesterol, iyi kolesterol diye bir mekanizma var vücutta. HDL ve LDL dediğimiz. HDL dediğimiz iyi huylu kolesterolü sigara içtiğimiz zaman bu HDL kolesterolü düşmüş oluyor. LDL kolesterolü de kötü kolesterol diye andığımız kolesterol artmış oluyor. Bu mekanizmadan da zaten bir tetiklenmeyle damarlar tıkanabiliyor.
Bu bahsettiğiniz hastalıklar düşük yoğunluklu içicilikte de aynı mı peki? Düzenli sigara içicileriyle aynı riski mi taşıyorlar?
Şimdi düzenli sigara içicileri dediğimiz zaman günde yarım paket, bir paket sigarayı uzun zamandır içen insanları kastediyoruz aslında. Bu insanlarda kalp krizi geçirme ve ölüm riski neredeyse 2-3 kat artmış oluyor. Az içenlerde %50 artmış oluyor. Tabii ki arada bir fark var. Evet, az içenler daha, yani çok içenlere göre birazcık daha korunmuş oluyor ama yine hiç içmeyene göre %50 daha fazla kalp krizi geçirme, %60 daha fazla ölüm riski var. Niye boşu boşuna bu riski alalım?
Siz hayatınız boyunca hiç sigara içmediniz değil mi?
Ben hayatım boyunca bir tane bile sigara içmedim, evet.
Bazı insanlar da hocam işte ailelerinden ya da bir tanıdıklarından örneklerle işte falanca kişi de sigara içti hayatı boyunca ama şu kadar yaşında ama çok sağlıklı, hiçbir problem yaşamıyor diyor. Peki bunu neye bağlıyoruz?
Evet, bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü hastalarım da onları muayene ederken bu tarz örnekler veriyor. Bilim dünyasında taraf tutmadan bir çalışmayı yürütmek çok önemli. Şimdi konuşmanın başında bir çalışmadan bahsettik. 300 bin kişiyi incelemişler. Yani komşumun <laughs> anneannesi örneğine saygı duymakla beraber bir ya da iki kişiyi değil, 300 bin kişiyi 20 yıl boyunca incelemişler. İşte tıbbi gerçekler bu tarz çalışmalarda ortaya konur. Ama ne yazık ki toplumumuzda, insanlarda, dünyadaki insanlarda Birinden bir şeyi gördüğümüz zaman ve onu bırakmak istemiyorsak ya da devam etmek istiyorsak en kolayına kaçmak gibi bir tavır olabiliyor. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Evet, sempatik gibi bir duruşu var ama gerçek öyle değil. Yani bir kişinin ömür boyu sigara içip kalp krizi geçirmemesi olasılığı çok düşük. Evet, belki milyonda bir gerçekleşmiş olabilir. O büyük babası günde bir paket sigarayı 50 yıl boyunca içip kalp krizi geçirmemiş olabilir. Uzun zaman yaşamış olabilir. Ama bu olasılık çok çok düşük bir olasılık. Belki milyonda bir bir olasılık. Ama diğer taraftan bakıyoruz ki 300 bin kişi 20 sene inceleniyor ve bu insanların sigarayı az kullananlarda bile kullanmayanlara göre %50 daha fazla kalp krizi geçirme riski var. Dolayısıyla burada biz hiçbir kişiye hani tanıdığın böyle oldu ve ölmedi, kalp krizi geçirmedi, sen sigara içebilirsin deme lüksüne sahip değiliz.
Peki hocam, sigara bırakıldığında vücuttaki hasar tamamen onarılır mı? Bu araştırma çünkü bize şunu gösteriyor. Sigarayı azaltmak çözüm değil, sigarayı tamamen bırakmak bir çözüm.
Şimdi sigarayı tamamen bırakmak burada ana çözüm. Biz sigarayı evet azaltarak başlayabiliriz ama en sonunda sigarayı tamamen bırakmak durumundayız. Sigarayı bıraktığımız zaman saatler içerisinde bile kalp ritmi ve tansiyonla ilgili vücutta düzelmeler başlar. Günler içerisinde karbon monoksit yükünün azalmasıyla beraber bazı metabolizmada düzelmeler başlar. Aylar içerisinde, haftalar ve aylar içerisinde akciğere bağlı silya dediğimiz bu temizlik yapan hücrelerin, hücre yapı taşlarının düzelmeleri başlar. Dolayısıyla sigarayı bıraktığımız andan itibaren saniyesinde bile değişiklikler başlıyor ve yaklaşık 10 yıl kadar ya da 15 yıl kadar sigara içmemeyi başarabilirsek neredeyse hiç sigara içmemiş bir kişinin istatistik bilgilerine kadar yaklaşabiliyoruz. Hiç sigara içmemiş gibi olabiliyoruz kalp damar hastalıkları açısından.
Sigara içmeyi bıraktı diyelim kişi ya da hiç sigara içmiyor. Pasif içicilik diye de bir kavram var.
Evet.
Herhangi bir kafede, restoranda da bu durumla karşı karşıya kalınabiliyor maalesef bazen.
Evet.
Peki bu ne kadar riskli?
Mesela benim için çok sinir bozucu bir durum, hiç sigara içmediğim için. Gerçekten de yanımda biri sigara içtiği zaman çok rahatsız oluyorum. Bir kere sigara içmeyenler sigara dumanının bulunduğu yerde bulunsa bile ne yazık ki Kalp hastalıkları riski ve ölüm riski yine artıyor. Evet, biraz daha az artıyor ama artıyor. Belki %20 oranında diyebilirim ama ne yazık ki pasif sigara dumanına maruz kaldığımız zamanda da aynı mekanizmalar devreye girerek ölüm riskimizi, kalp krizi geçirme riskimizi arttırıyor. Bir de bir kişi sigara içiyor diyelim ama yüzlerce kişi sigara içiyor. Ondan maruz kalıyor, ondan maruz kalıyor, diğerinden maruz kalıyor. Birçok insandan maruz kalıyor birçok yerde. O yüzden dumansız ve sigarasız hayat sağlıklı hayattır diyebilirim size.
Son olarak sigara içicilerine, günde bir bile içenlere mesajınız ne olur?
Onlara mesajım şu olur. Sigaranın bağımlılık yapma olasılığı çok yüksek. Yani beyindeki ödül mekanizması, dopamin, endorfin mekanizmasını tetikleyerek çalışıyor ve bağımlılığı ortaya koyuyor. Ama çok sağlıklı bir hobi mesela spor yapmak. Aynı mekanizmayı tetikliyor. Yani onu bırakırken yerine başka sağlıklı bir hobi konulabilir. Mesela spor yapan insanlarda da aynı mekanizmanın tetiklendiğini biliyoruz. Mutlaka profesyonel yardım alabilirler. Sigara bırakma merkezlerinde profesyonel yardım alabilirler. İşte nikotin sakızları, nikotin bantları. Çünkü sigarayı bıraktıkları zaman bir yoksunluk sendromu başlayacaktır. Bunun işte anksiyetesi, depresyonu farklı. Bunları tedavi edebilmek için mutlaka bir uzman yardımına ihtiyaç duyacaklardır diye düşünüyorum. Sağlıklı yaşam standartlarına uygun yaşamalarını tavsiye ederim. Sağlıklı beslenme, kilo verme, spor yapma, sağlıklı uyku uyuma, tansiyona, şekere, kolesterole dikkat etme. Bunlar önemli ve birbirine bağlı mekanizmalar. Çünkü sigara kontrol edebildiğimiz bir risk faktörü. Kalp krizi geçirmemizin nedenlerinin %80'ine yakınını biz kontrol edebiliyoruz aslında. Yani doğru değişikliklerle biz %80'e yakın kalp krizi geçirme riskini azaltabiliyoruz. Dolayısıyla sigara da kontrol edebilir bir risk faktörü. Neden boşu boşuna riskimizi arttıralım? Neden boşu boşuna bu problemlerle yaşayalım? Yani sadece sigara içmeyen birine göre 10 yıl az yaşamak değil, kalitesiz yaşamak, güçten düşmek, kronik hastalıklarla uğraşmak çok zor gerçekten. Çünkü meslek icabı biz bunları her zaman görüyoruz. Ama insan başına geldiği zaman anlar. Dolayısıyla burada sigarayı evet azaltmakla başlayabilirler ama bu kesin çözüm değil. Mutlaka sigara tamamen terk edilmelidir.
Çok teşekkür ediyorum hocam, ağzınıza sağlık.